Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Ortaokulları yedinci sınıf Arapça birinci dönem birinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Bu üçüncü videomuz olacak. Videolarımıza nereden ulaşabilirsiniz? Oynatma listelerine Akademi Mehdum kanalına girdiğinizde oynatma listelerinden İHO Arapça yazılı hazırlık listesinden ulaşabilirsiniz. üç tane oluyor bununla beraber arkadaşlar. Ve ayrıca oynatma listelerimizde yedinci sınıf Arapça ders kitabının çözümlemesinin tamamı var. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz memnun olurum. Olumlu olumsuz dönüşleri bize yaparsanız memnun olurum. Anlamadığımız noktaları, anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda arkadaşlar sorabilirsiniz. Elimden geldiği en kısa sürede sizlere dönüş yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlarımızdan bir de böyle metin olarak genelde testi eşleştirme tarzında iki sınav hazırlamıştık. Bir de böyle metin olarak nasıl bir sınav örneği olabilir diye istekte bulunanlar oldu. Böyle kısaca bir metin de metin çevireceğiz ve aşağıda yine farklı şekilde, karışık şekilde bir sınav olacak arkadaşlar. Bütün sınavlarınızda Allah yardımcınız olsun. İnşallah güzel notlar alırsınız. İstediğiniz güzel notları, arzu ettiğiniz notları. Bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki diyaloğu yan tarafa tercüme ediniz. Ha bir de diğer husus arkadaşlar, şunu soran oluyor. Hocam bu sınavda çıkar mı? Arkadaşlar üç tane sınav koyduk ya da başka sınıflarda işte dört koyduğumuz oldu. Şimdi bilemem. Onlardan birisini sorar hocanız ya da işte karışık işlerinden alır ya da daha farklı. Ama sonuçta buna benzer çıkacak. Kitapta ne işlediysen, öğretmenin sınıfta ne anlattıysa, nelerin üzerinde durduysa benzer sorular çıkacak yani mutlaka. Sonuçta diyelim ki meslekler grubunda öğrendiğin kelimelerin haricinde, kitabın haricinde başka kelime soracak değil. O mesleklerden soracak, meslekleri soracaksa ya da başka konular, mesela diğer öğrenmiş olduğunuz konulardan mutlaka gelen olacak. Ama aynı tıpatıp aynısı mı çıkar, benzer sorular mı çıkar onu bilemem. Belki de yazılı kağıdın aynısı çıkar. O da artık nasip. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki diyaloğu yan tarafa tercüme ediniz. Ene ve üsrati. Ben, üsratün aile, üsrati. Ben ve ailem. Şuradan alalım. Ben, başlığımız büyük olsun. Ben ve ailem. Benim adım ismi Leyla. Benim adım Leyla. Benim adım Leyla. Ür, bakın, uridu istiyorum. En uarrifeküm. Uridu ben, uarrifeküm bi üsrati. Üsratün aile, ailemi tanıtmak istiyorum. Ailemi, uridu ailemi tanıtmak istiyorum.
Uridu istiyorum. En iki fiili birbirine bağlıyor. U'arrifeküm. Ailemi tanıtmak istiyorum. Bir üsrati. Ailemi. Valideti. Annem. Annem. Mümerridatün. Validetün anne. Valideti benim annem. Yani annem. Mümerridatün hemşiredir. Hemşiredir. Ve hiye tuhibbu. Ve o sever. Neyi? Mihneteha kesiran. Hemşiredir. Burada hemşiredir. Ve o mesleğini, mesleğini çok sever. Bakın ve hiye o tuhibbu sever mihneteha onun mesleğini kesiran çok sever. Lienneha çünkü o he muttasıl zamir bakın burada he lienneha çünkü o tahtimul merda çünkü o hastalara hizmet eder. Çünkü ha, hademe dediğimiz hizmet etmek, hizmetliden aklınıza gelsin. Tahtimü çünkü o hastalara hizmet eder. Çünkü o hastalara hizmet hizmet eder. Geldik. Validi babam. Babam habbaz. O babam habbaz yani fırıncı, ekmekçi. Hubzun kelimesinden aklınıza gelsin. Yes no hubz ekmek yapar, ekmek üretir. Babam fırıncı, fırıncıdır. O ekmek yapar. Ekmek üretir de diyebilirsiniz. Ahil kebir büyük erkek kardeşim mühendisun mimariyun. Büyük erkek kardeşim. Ahil kebir mühendisun mimariyun e, mimari mühendistir. Mimari mühendistir. Ve huve yusammimu beytuna beytena cediden beyten cediden ve huve o yusammimu çizer beyten cediden ve huve yusammimu burada ve huve yusammimu arkadaşlar sammeme çizmek veya yapmak anlamında ama yine de emin olmak babında tasarlamak, çizmek. Evet. Ve huve yusammimu beytena beyten cediden. Bakın o tasarlar, çizer. Beyten ev, cediden yeni bir ev. O yeni bir ev tasarlar.
Ahi sagir, küçük erkek kardeşim tayyar. Yani pilot. Küçük küçük erkek kardeşim pilottur. Ve huve ya'melü. Bak, ahil sagir küçük erkek kardeşim tayyar. Nedir? E, pilottur. Ve huve o ya'melü çalışır. Fi şirketi hassa. Özel bir şirkette çalışır. O özel bir şirkette çalışıyor. Diyelim çalışıyor. Uhtil kebira büyük kız kardeşim hayyata. Büyük. Yani biz ona ablam da diyebiliriz arkadaşlar. Büyük kız kardeşim. Yani biz ona Türkçe'ye tam ablam diye çevirelim. Diğerleri de aslında küçük e, büyük erkek kardeşim yerine abim diye çevirsek daha mantıklı olur. Ablam, ablam terzidir. Ablam terzidir. Geldim. Ve hiye tuhibbul melabisil cemile. O güzel elbiseler diker. O güzel elbiseler diker. Uhtis sagira, uhtis sagira küçük kız kardeşim tabbaha. Küçük kız kardeşim aşçıdır. Küçük kız kardeşim, küçük kız kardeşim aşçıdır. Bakın, uhtis sagira tabbaha. Tetbuhul ed'ime ed'ime ellezize. O tedbuhul ed'imetul lezize. O lezzetli yemekler pişirir. O lezzetli yemekler pişirir. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Böyle bir metin çevirisi sorabilir. Böyle bir metin verip mesela şunu sorabilir. Diyelim ki hani bunun içerisinde nasıl bir soru çıkabilir? Mesela ma mihnetü validetü. Burada mesela isim verdiğini düşünün, işte Ayşe ve ailesi dediğini düşünün. Ma mihnetü ma mihnetü validetü Ayşe. Mesela Ayşe'nin babasının ismi ne? Parçadan bu tarz soru çıkabilir. Ayşe'nin abisinin mesleği ne? Yani bu tarz sorular çıkabilir. Onlar da zaten yani direkt e, ne yaparsın? Mesela ma mihnetü diyelim ki ene yerine Ayşe ve ailesi dedi. Ma mihnetü validetü Ayşe dedi. Mihnetü validetü dediği için mihnetüha mihnetüha mümerrida. Veya hiç o olaya girmeden eğer sorduğu kişi bayansa hiye dersiniz. Tamam mı? Hiye hiye Mümerrida. Veya da mesela şöyle olur. Ma mihnetu validu Ayşe. Ayşe'nin babasının mesleği ne? Mihnetuhu demezsiniz. Direkt erkek olduğu için hüve dersiniz. Erkekse hüve, sonra mesleğini alta koyarsınız. Bu şekilde şayet soru gelirse bunu yapabilirsiniz. Bayan sorduysa ma mihnetu validetu Ayşe hiye mümerrida mesleğini. Ma mihnetu validu Ayşe huve habbaz. Bu tarz yapılabilir. iki. Boşlukları uygun kelimeler ile doldurunuz. Ene neccar esna'u. Marangoz ne üretir arkadaşlar? El esas mobilya üretir. El esas şu kelimemizi buraya yazacağız. Bir diyelim buna. Marangoz mobilya üretir. Bir. Ene musalliya. Ben tamirciyim. Üsallihu es-seyyara. Bunları yazmakla zaman kaybetmemek yerine es-seyyara. Ben tamirciyim. Ne üretirim? E, tamirciyim. Araba tamir ederim. Üsallihu es-seyyara. Geldim. El melabis. Ene hayyat. Ben terziyim. Uhayyidu dikerim. El melabis. Elbise dikerim. Elbiseler dikerim. üç numaramızda burası. Bu kelimeler buraya gelecek. Şöyle bu ise şu şekilde. Uzun bir video olmaması için yazmakla vakit kaybetmek istemedim arkadaşlar. Aşağıdaki meslekleri anlamları ile eşleştiriniz. dört numaramız. So, he, iki, üç numaramız burada. Aşağıdaki Arapça kelimeleri anlamları ile eşleştiriniz. Anlamları ile eşleştirin. Müzik öğretmeni. Sağdan sola gidelim. Müzik öğretmeni. Nerede arkadaşlar? Müderrisül müsiki diyecek. Müderrisül müsiki. Evet, bir numaramız burada. Eşleştirdik. Arapça öğretmeni. Arapça Müderrisül müsiki müzik öğretmeni. Arapça öğretmenine bakalım. Müderrisül Lugatül Arabiye. iki numaramız bu. Eşleştirdik. Bu şekilde de sorular gelebilir. Türkçe öğretmeni. Müderrisül Lugatü Türkiye üç numara. Tarih öğretmeni. Müderrisül Tarih dört numaramız. Fen bilgisi öğretmeni. Müderrisül Ulum. Nerede bakalım? Müderrisül Ulum. Yukarıda. Evet, zaten bunu eşleştirmiş arkadaşlar. beş numara.
Fen bilgisi öğretmenini yapmış. Resim öğretmeni müderrisür resm. altı numaramız da burada. Müderrisür resm. Matematik. Matematik yedi numara. Müderrisür riyada. Bakın iki kelimeyi yan yana vermiş, alt alta vermiş pardon. Riyada, riyadiyat. Bu iki kelime birbirine karıştırılıyor. Nasıl ki hadikatün kelimesiyle hakibetün kelimesi karıştırılıyor arkadaşlar. Bu iki kelime de birbiriyle karıştırılıyor. Müderrisür riyadiyat sekiz numara da beden eğitimi öğretmeni. Müderrisür riyada, müderrisür riyadiyat bu şekilde olacak. Geldik. Aşağıdaki meslekleri anlamları ile eşleştiriniz. Spiker. Arkadaşlar spiker müzi'a olacak. Müzi'a, spiker, sunucu. Bir numaramız burası. Kasap, cezzar kelimesi nerede? Kasap, cezzar. İki numaramız burası, cezzar. Terzi, hayyat olacak. Üç numaramız burası. Çiftçi, fellah. Dört, fellah. Hostes, mudife. Dayfun kelimesi, duyufur Rahman, Allah'ın Rahman'ın misafirleri kelimesini mutlaka hacca gidenlerden, umreye gidenlerden belki duymuşsunuzdur. Rahman'ın misafirleri, dayfun kelimesi misafir. Yani misafire hizmet eden aslında hostes kelimesi. Misafire, yar-, misafire yardımcı hostes beş numara. Altı fırıncı hubzun kelimesinden habbaz. Habbaz. Habbaz altı numara burası. Hemşire mümerridatün. Hemşire yedi numara burası. Şoför sekiz. Saga sürmek, yesugu sürüyor. Saik de şoför. Pilot. Tara tayyar. Uçtu uçurucu gibi düşünün. Yani hani fiilden türemiş bakın. Tara uçmak, tayyar da pilot uçuran. dokuz numara burası. Tamirci. Musallih. Bu da on numaramız bu şekilde olacak arkadaşlar. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Veldeti, annem takdimül merda, hastalara hizmet eder. Bakın yukarıdaki parçada geçmişti bu. Annem takdimül merda, annem hastalara hizmet eder. Bakın annem şu kelime takdimu hizmet eder. Fiil. Kime? El merda, hastalara. Cümlenin öznesi anne, yani yüklem bu fiil, nesnesi de bu arkadaşlar. Hizmet eder. O şekilde düşünün. Ama annem hizmetlidir. İsim cümlesi değil. Şayet e, valideti, valideti hadimetün olsaydı, fiili ortadan kaldırsaydı bu olurdu. Zaten burada baba demiyor. Babadan gitti. Burada fiil olduğu için bunu buradan kaldırıp şunu da kaldırıp hadimetün deseydi şu olurdu.
iki. Ü'alicül esnan diyen bir kimsenin mesleği nedir? Ü'alicül esnan. Tedavi ederim. Sinnün diş, el esnan dişleri tedavi ederim. Sahafiyyun gazeteci. Dabibül esnan diş doktoru, dişleri tedavi eden kişi. Dabibetü nefsiye e, sinir hastalıkları doktoru, psikiyatri gibi. Muhasibün muhasebeci. Evet. Boşluğa gelebilecek en uygun kelime hangisidir? Müderrisül ulum, fen bilgisi öğretmeni, fi nokta nokta. Muhteberul luga, dil laboratuvarında, dil laboratuvarında ya Arapça öğretmeni ya Türkçe öğretmeni olur. E, Gaatül müziki, müzik atölyesinde, Saletül Riyada spor salonunda, fil muhteber nerede? Laboratuvarda. Fen bilgisi öğretmeni laboratuvarda. Devam edelim. Ayşe gelecekte ne olacak? Setüsbihu Ayşe muhamiye. Ayşe bak gelecek zaman anlamı katıyor arkadaşlar. Müzari fiilin başına gelen sin, ecek, acak. Bu erkek olsaydı yüsbih olurdu. Ayşe bayan olduğu için setüsbihu, tü oldu. Erkek olsaydı seyüsbihu. Her fiil, müzari fiiller, şimdiki zaman fiilleri başına ek alıyor. Setüsbihu Ayşe, Ayşe olacak. Muhamiyen, avukat. O zaman Ayşe avukat olacak. Gazete, sahafiyyün, gazeteci, doktor, dabibe, hakim de hakim veya kadin kelimeleri olabilir. Ene kadin, ben nokta noktayım. Ehkümü, eleme yöntemine gidelim. Ehkümü hükmederim. Hasebil gavanin. Hasep göre, gavanin kanunlara göre hükmederim. Kadın kelimesini diyelim ki bilmiyorsunuz. Doktor tabibe biliyorsunuz gitti. Avukat yukarıda geçti. Bildiğinizi farz ediyorum. O da gitti. Avukatlar hükmetmez zaten. Avukatlar ne olur? E, suçluyu savunur. Asker kelimesi de değil. Hakim. Vatanı korumak, vatan kelimesi geçmiyor. Ben hakimim. Kanunlara göre hüküm veririm. Resimdeki mesleği bulunuz. Bulduk. Eşşurtiyyün. Et-tabit, memur, zabıta, muhasip, muhasebeci, es-saydalaniye, eczacı. Şu kelimeyi mesela Arapçada her kelimenin aslında bir anlamı var. Sayada kelimesi avlanmak. Eskiden mesela nasıl ki işte bugün avcılar e, hayvan avına çıkıyor, işte kuş avlıyor ya da tavşan avlıyor. Aslında otları da bir avlamak, işte mantar avı olarak geçiyor ya da işte ot avı. Neden doğaya çıkıyorsun, onu arıyorsun. Nasıl ki işte doğaya çıktığında tavşanı, işte balık tutmaya gittiğinde balığı beklediğin gibi, aradığın gibi, avladığın gibi otu da bulursan topluyorsun, bulamazsan toplamıyorsun. Ondan dolayı avlanmak kelimesinden gelmiş. Kelimenin kökü aslında sayede.
Bunu da hatırlatmış olalım dipnot olarak. Arkadaşlar burada bitti. İnşallah sınavlardan güzel notlar alırsınız. İnşallah hepiniz yüz alırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sormayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiği en kısa sürede sizlere dönüş yapmaya çalışacağım. Tabii ki abone olup bildirimleri açarsanız paylaşmış olduğumuz her videodan haberdar olursunuz. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İlellika fi emanillah.